Selam arkadaşlar, uzun süredir beklediğimiz S E I haberi nihayet bu sabah geldi. S E I Binance Launchpool ile piyasaya giriş yapıyor. Bizi takip edenler bilir, aylardır S E I'yi yakından takip ediyoruz ve tüm testnet süreçlerine birlikte katıldık. Hatta S E I'den airdrop veya S U I'deki gibi özel bir ön satış beklentimiz de var. Şöyle yapalım, Binance Launchpool ile anlatmaya başlayalım. Sonrasında S E I ne planlıyor, şu an neler yapmak gerekiyor, coin listelendiğinde kaç dolar olur, ayrıca coin ekonomisi gibi detayların hepsini tek tek konuşuruz. Biliyorsunuz daha önce Binance Launchpool'larından güzel paralar kazanmıştık. Zaman kaybetmeden başlamak istiyorum çünkü projede çok sağlam. Yine iyi bir kazanç yapabiliriz. Anlatmaya başlamadan önce kanala destek olmak için abone olmayı, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ayrıca bildirim zilini açarsanız kriptodaki en önemli gelişmelerden ve erken fırsatlardan ilk siz haberdar olursunuz. Bu arada hiç bilmeyenler olabilir. Binance Launchpool, B N B veya stablecoin stake ederek, yani havuzlara kilitleyerek karşılığında Launchpool'da listelenen coin'den kazandığımız bir uygulama. Alışık olduğumuz Launchpad ön satışlarından farklı. Burada alacağımız coinleri stake karşılığında bedava alıyoruz. Detaylara inmeden hatırlatalım. Launchpool'a katılmak için tabii ki Binance borsasında kaydınızın olması gerekiyor. Eğer üyeliğiniz yoksa videonun açıklamalarına linki bıraktım. Oradan hızlıca kayıt olabilirsiniz. Kayıt işlemlerini tamamladıktan sonra ana sayfada kazan bölümünden Launchpad kısmına geliyoruz. Launchpad bölümünde hemen alt tarafta gördüğünüz gibi S E I'yi görebilirsiniz. Burada şu an aktif olarak süreç başladı. Aynı şekilde mobil uygulamada da ana sayfada üst bölümde hemen buradan Launchpad'e girip alttaki Launchpool sekmesinden ilgili sayfaya ulaşabiliyorsunuz. Dikkatinizi çekmiştir. S E I ile birlikte CyberConnect de Launchpool'a geldi. Daha sonra onu da anlatırız. Evet, S E I'de farming dönemi otuz gün sürecek ve yaklaşık dokuz saat sonra, yani bu gece saat üçte başlayacak. Ama şu an stake başladı. Yani hemen havuzlara paranızı yatırabiliyorsunuz. Bu arada gördüğünüz üzere B N B T U S D havuzları ve önceki launchpool'lardan farklı olarak yeni stabil coin olan F D U S D C havuzu da var. Toplamda üç yüz milyon S E I dağıtılacak. B N B stake edenlere iki yüz kırk milyon, T U S D stake edenlere kırk beş milyon, F D U S D stake edenlere ise on beş milyon S E I coin bölüştürülecek. Şimdi biraz daha detaylara geçelim. B N B, T U S D, F D U S D stake ederek Sei Network Farm dönemini iki Eylül gece üçe kadar devam edecek. Stake etmek istediğiniz coin'i seçip havuzlara yatıracaksınız ve karşılığında S E I coin kazanacaksınız. Havuzlarda dağıtılacak toplam token adetleri de belli. Havuzlara eklenen toplam B N B, T U S D ya da F D U S D ile kendi stake ettiğini oranlayıp bu orana göre alabileceğin S E I coin alanını da hesaplayabilirsin. Binance Launchpool'ların başka bir avantajından daha bahsedeyim. Ödül olarak verilecek S E I coin'leri her saat başı istediğiniz zaman spot cüzdanınıza çekebiliyorsunuz. Veya artık farm yapmak istemiyorsanız istediğiniz zaman B N B'nizi, T U S D'nizi ya da F D U S D coin'lerinizi unstake edebilirsiniz.
Tabii ne kadar çok uzun kalırsan ve ne kadar çok B N B, T U S D ya da F D U S D stake edersen o kadar çok S E I coin kazanacağını da unutma. Şimdi stake yapacağımız bölüme tekrardan gelelim. Hemen burada geliyorum. Buradaki istediğiniz havuzlardan birini seçebilirsiniz. Örnek olsun diye hemen B N B havuzuna giriyorum. Elinizde tuttuğunuz varlığa göre B N B, T U S D ya da F D U S D havuzlardan birini seçebilirsiniz. Havuza B N B'lerimizi yatırıyoruz. Şu an stake zaten açık durumda. Bu gece saat üçten sonra da hemen S E I coin kazanmaya başlayacağız. T U S D ve F D U S D havuzlarında da sistem tamamen aynı. Tek fark orada dağıtılacak S E I coin adetleri daha az. Hatta örnek olsun diye ben de şimdi biraz B N B yatırayım. Sembolik olarak bir tane B N B'yi hemen stake diyorum ve havuza eklemiş oldum. Siz de bu şekilde basit adımlarla Launchpool'a katılabilirsiniz. Belki biraz önce gözünüze çarpmıştır. Toplam S E I Coin'in arzı on milyar. Tıpkı Sui'de olduğu gibi. Bu da bize listelenmede oluşabilecek fiyatla ilgili fikirler veriyor. Akla hemen ilk başta bir iki dolar aralığı geliyor. Binance Launchpool'unda üç yüz milyon S E I coin dağıtılacak ve listeleme günü piyasada bir nokta sekiz milyar adet S E I dolaşıma açılacağı belirtilmiş. Launchpool ve stake dönemi bugün itibariyle başladı ama listeleme on beş Ağustos'ta olacak. Yani daha iki hafta var. Token ekonomisi grafiğinde de şu göze çarpıyor. Binance Launchpool'u dışında başka bir ön satış yüzdesi yok. yüzde yirmi private sale yani özel satış turu yüzdeleri var. Acaba private sale olarak belirtilen yüzde yirmilik satışın tamamını yaptılar mı? Yoksa başka bir şekilde testnet sürecini takip edenlere, yani bize farklı bir fiyat ile farklı bir satış şekli mi düşünüyorlar? Her şey olabilir. Tabii ki takip edeceğiz. En ufak bir gelişme olursa kaçırmayız, merak etmeyin. Bu arada coinlerin tamamının dağıtıma girmesi iki bin otuza kadar sürecek. Yani S E I coinler yedi sene boyunca sistematik olarak piyasaya girecek. Daha önce hiç bilmeyenler için biraz da S E I nedir anlatalım ama tahminen zaten duymayan kalmamıştır. O yüzden çok uzatmayız. Geçmeden önce burada paylaşılan roadmap'i de görüyorsunuz. iki bin yirmi ikinin üçüncü çeyreğinden beri testnetleri bugüne kadar adım adım takip ettik ve artık mainnet zamanı geldi. Hadi çok uzatmadan S E I nedir diyelim ve en sonunda da S E I Twitter ve Discord'unda biraz tur atıp haberlere bakıp videoyu bitiririz. S E I Network Cosmos S D K'yi kullanan yeni nesil blok zincirlerden birisi. Proje merkeziyetsiz borsalar için order block altyapıları ve farklı ağlar arasında uyumlu çalışmayı sağlıyor. Hemen diğer ağlarla olan karşılaştırmalarına da bir bakayım. S E I ağı hem T P S yani saniye başına işlem hızı olarak hem de işlem süresi olarak rakipleri Ethereum ve Solana'nın kat ve kat üzerinde. Bizi yakından takip edenler bilir. S E I Network'ün tüm testnet süreçleri hakkında sizi bilgilendirmiş ve tek tek tüm rehberlerini hazırlamıştık. Sadece S E I'de değil. Hepsi burada var. Starknet, Z K Sync, Layer Zero, Lens, Linea ve daha onlarca mainnet ve testnet airdrop rehberleri. Bunun gibi fırsatları kaçırmamak için sitemizi ve sosyal medya hesaplarımızı muhakkak takip edin. S E I Network'e devam edelim. S E I toplamda sekiz yüz milyon dolar değerlemeye ulaştı. Yatırımcılar arasında Coinbase ve Jump gibi dev fonlar, Layer Zero, Stepn, Yield Guide gibi büyük projeler var. S E I şu an hala sessizliğini koruyor. Baksanıza Binance Launchpool haberini bile yayınlamamışlar.
Discord kaynıyor fakat burada da resmi bir açıklama yok. Node test'e katılanlara airdrop var diye içeriden bilgi alabildik. Şu an hepsi bu. Tüm topluluğa airdrop veya private sale ile ilgili bir plan yapıyor olabilirler. Takip edeceğiz. Bir açıklama gelirse anında paylaşırız. Ama bizim haber gelene kadar boş bekleyecek halimiz yok. Binance Launchpool'un da bedava S E I kazanma fırsatı varken kaçırmayız. Her fırsatta size zaten Launchpool ve Launchpad'lerden yararlanmak için fiyatı düştükçe B N B biriktirin diyoruz. Hatta boşta duran diğer varlıklarınızı da geçirin Binance'e, T U S D veya B N B ile takaslayıp havuzlarda değerlendirebilirsiniz. İleride boğa döneminde S E I'nin fiyatı arttığında şu an bedava kazandığınız S E I coinler ekstra ekstra değerli olacak. Videoyu bitirmeden önce bizimle birlikte roket coin avları yapmak, ön satış, testnet ve airdroplarla güzel paralar kazanmak için kanala abone olup Coin Hunters takımına katılmayı unutmayın. Ayrıca tüm paylaşımlarımızı anında görmek için bizi Twitter ve Telegram sosyal medya adreslerimizden de takip edin. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.